Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab, meded ya Meşayih Destur. Mevla Şabla Fazla Saçı Muhammed Al-Hakar meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle bizi yarattı. Yani hiçbir yere gidilecek değil. Allah Azze ve Celle'den geldik, ona döneceğiz. Bu herkes için olacak şeydir. Allah'a şükür Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberler hepsi bu hayattan sonra ne olacağını söylemiş. İman sahibi, Müslüman olan insan ona göre hazırlıklı olur. Ona göre amel yapar ki ahirette rahat olsun. Mesela dünyada çalışır ki biraz yaşlılığında rahat, rahat olsun diye. Bu da aynı şekilde ahirette rahat olmak isteyen Allah Azze ve Celle'nin emrettiği şeyleri yapacak. Onun emirlerinde olacak. Yasaklarını da uzak duracak. Yasaklarından uzak duracak. E şimdi ne oluyor? Göz kapattıktan sonra insan son nefes verdikten sonra ahirette işte onun Müslüman için Şeyh Baba'da söylüyordum, bu bir kapıyı açıp öteki tarafa geçmek gibi rahat olur, kolay olur Müslüman için. Müslüman olmayan için çok zordur. Allah muhafaza etsin. Allah'a karşı gelen için çok zordur. Müslüman için buradan e, gider, ailesinden, ailesinden ayrılır, karşı taraftan öteki müminler kendini karşılar. Her vakit sorarlar kim geldi, kim geldi, şu geldi, bu geldi. Onu karşılayıp onu sevinirler.
Buradan giderken üzüntü oluyor. Karşı tarafta sevinç oluyor. Nasıl yolcu bir yerden yolculuğu edersin, üzülürler, insanlar gidiyor arkadaşımıza. Karşı taraftan da geliyor diye sevinç olur. O mümin için o da sevinir, hepsini gidenlere kavuşur, anasına, babasına, sevdiklerine, şeyhine, akrabasına kavuştum diye onlara bayram gibi olur, sevinirler. Bu taraftan üzüntü tabi, o da normaldir. Dünyaya gelirken de aynı şekilde hem ferah olur hem üzüntü olur. Giderken de aynı şekildedir. Onun için mümin için bir problem yoktur. Problem kafir için, müşrik için, dinsiz için, zalim için büyük problemdir. O ahirete gitmek. Ama dün öteki mümin için hiçbir şey yok, üzüntü yok. Bilakis ferah var. Mevlana'nın Hazreti dediği gibi bu düğün gecem dedi. Ahirete irtihal gecesi. O, o mümin olan da aynı şekilde. Büyükler, evliyalar, alimler bize yolu gösterirler ki insan hazırlıklı olsun, üzülmesin diye. Allah hepimize hakiki iman versin. Allah muhafaza etsin şer, nefs şerrinden inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.